Arkadaşlar merhaba, ben Mesut. Bugün 20. diş plağımın, şu an biraz konuşamıyorum, plaklarımı yeni taktım. Bugün 20. diş plağımın günü. Yuan'la beraberiz.
Hello.
Şimdi gideceğim Klinika Dental World'e. Orada size vlog çekmeye devam edeceğim. 20. plağım bittikten sonra revize plaklarım olacağını söylemiştim. Dişlerimin ölçüsü alınacak. Orada size video çekmeye devam edeceğim. Şimdi ben yola çıkıyorum. Tekrardan Klinika Dental World'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.
2,000 years later.
Evet, şu an asansör. Evet, 3. kata çıkıyoruz. Şöyle klinikaya gideceğiz bakalım. Şu an asansördeyim. Çantam biraz ağır. Çantamı takayım ben. Bakalım bugün ölçülerim alınacak. Size çekiyor olacağım zaten. Bakalım size bakalım. Evet, buraya geldik. Şimdi burada şöyle hop, şöyle ayağımızı basıyoruz. Makine ısıtıyor. Evet, tekrar. Evet. Zile basalım bakalım. Merhaba, hoş bulduk.
Tabii ki öğrenmiş şöyle.
Kayıtta mı şu an?
Hı hı.
Nice.
5 minutes later.
Geliyor.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, dişlerimin ölçüleri alındı. Videoda da gördüğünüz gibi. Şimdi dönüyorum. Yeni plaklarım basılacak. Bu arada ben eski plakları kullanmaya devam edeceğim. Eski plaklarımı kullanmaya devam edeceğim. Ki dişlerimin hani açıları bozulmasın, kaymasın diye. Hop, nurlandım bir an. Sonra yenileri gelince de geleceğim. Yenileri zaten yapılacak. Onları da ben size çekiyor olurum. Hadi gidelim. Yeni plaklarım, şimdi olanları ben kısaca özetleyeyim. Dişlerimin 3 boyutlu ölçüleri alındı. Fotoğrafları çekildi. 20. plak aşağı yukarı şu an hani bitti, öyle söyleyeyim. Ben gene <laughs> unuttuğum için ara ara takmayı. Şimdi ben 20. plağımı kullanmaya devam edeceğim şu anda aktif olarak. Dişlerim kaymasın diye, bir yere oynama yapmasın diye. Yeni plaklarım birkaç hafta içerisinde, hani 2-3 hafta içerisinde yeni plaklarım hazırlanacak, gelecek. Geleceğim tekrar geri. Tekrar geri geldiğimde arkadaşlar, dişlerimdeki bu nokta nokta olan şeffaf noktalar vardı plakların tutması ve dişleri plakların çevirmesi için. O nokta nokta noktalar arkadaşlar şey yapılacak. O nokta noktalar temizlenecek. Yeni plaklara göre olan noktalar olacak. Aşağı yukarı asistan şey dedi. Ömer Hoca'nın asistanı aşağı yukarı 10 plak dedi de yani benim tahminim 7 plak falan çıkar gibi. Hani 7'nin üstüne çok fazla bir plak çıkacağını sanmıyorum. Tedavim eşittir burada bir 2 ay uzamış gibi, hani 3 ay uzamış gibi görünüyor. Tabii burada plakları ne kadar düzenli bir şekilde kullanmanın önemli olduğunu tekrar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ben hani unutuyorum, hani kahve içeyim takayım diyorum, şöyle yapayım diyorum, unutuyorum arkadaşlar. Bu unutkanlık eşit tedavinin uzamasını sağlıyor. Aslında benim tedavimde revize plaklarım zaten vardı. Revize plaklarım yapılacaktı. Revize olduğu için benim tedavim uzamamış oluyor. Ama siz bu şeffaf plak tedavisi uyguluyorsanız kesinlikle plaklarınızı düzenli bir şekilde takın arkadaşlar. Ben de zaten bir tane dişim revize yapılacağı için revizeden bir şey yoktu. Yani bir tekrar plak devamı olacaktı revize. Revizeden dolayı benim bir kaçarım yoktu. Ben her türlü revizeye gidecektim ve revize olacak arkadaşlar. Şu anda bir tane dişim böyle hani yamuk görünüyor. Geri kalan dişlerim baya baya yerine geldi, oturdu arkadaşlar ve gerçekten güzel görünüyor. Ben size fotoğraflarını da şu an bugün çekilen fotoğraflardan da ben size fotoğraflarını da gösteririm arkadaşlar. Ekrana koyarım. Tekrardan ben dönüşe geçiyorum. Tekrardan başka bir videoda anlatırım size durumu, ne yapıldığını. Şu an 3 boyutlu tarama yapıldı arkadaşlar. Tekrar ben geldiğimde gene size video çekiyor olacağım. Süreci anlatıyor olacağım. Beni takipte kalın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi yola çıkıyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atın, beğenin. Daha güzel videolar da gelecek. Yapacağız bakalım işler. Okey. Hadi tekrar görüşürüz. Bay bay.